Nefesimin buğusunda titrek bir alev. Tufana dönüşüyor gözlerimde akan yaşlar. Ya durmadan demlenen kara bulutlar, her gün yüreğimi parçalar. Kirpiklerime kar düşüyor. Üşüyorum, neredesin anne? Gidişinle kesildi yağmurlar. Seninle giden kuşlar da dönmedi bir daha. Sedef çiçekleri solgun, boynu bükük dizelerimin ince gülü. Merhametinden mahrum kanaryalar çoktandır sessizliğe gömüldü. Ölüm dediğin nedir ki? Yasımı tutuyorum her gün, her dakika. Rahmet okuyorum kendime. Gözlerim gözlerine değecek diye. Bahar gelmiş diyorlar. Benim neyime? Yıllar oldu beni terk edeli. Papatyalar, fesleğen kokuları. Oysa bahar kokardı ellerin her mevsim. Ellerinden alıyordum menekşe kokusunu. Şimdi her mevsim kış, geceler karanlığa gebe. Gündüzde ise açmak istemiyorum gözlerimi, gözlerini göremem diye. Saçlarıma kar düşüyor. Üşüyorum, neredesin anne? Bir seher vakti, dalıp gidiyorum bir an, çok uzaklara, senin olduğun yere. Bir sen varsın, bir ben. Yüreğimde huzur, gönlümde neşe. Sanırsın ki cennetten bir köşe. Kendime geliyorum bir an. Her yer zemheri ve uçurum. Ne huzur kaldı ne neşe. Sanırsın ki cehennemden bir köşe. Alevinde üşüyorum. Neredesin anne? İçimde bir sızı, uçurum düşer ellerime. Demlenirken bulutlar, seni de eklerim hüzünlerime. Derdim de sensin, dermanım da. Çare olamaz hiçbir derviş bana. Ağrım bedende değil, ruhum sancılanıyor. Neredesin anne?
Sensizliği dinliyorum şimdi. Olmadığın yerde yıldızlar kayıyor. Dilekler tutuyorum içimde. Bildiğim tüm kutsal kelimeler dökülüveriyor ansızın dudaklarımdan. Sonra umut diyorum kanadı kırık kuşlara. Kayıp gidiyorsun usulca çok uzaklara. İçimde bir şeyler kırılıyor. Kanıyorum. Neredesin anne? Bilmiyorum. Kaç şafak, kaç kış geçti. Yüreğim buruk, gözlerim buğulu. Buğusunda çiziyorum gözlerini. Güvercinler gibi kanatlanıp yuvanı yapıyorum dağın eteklerine. Ninnilerini ezberletiyorum bayırlara, kuşlara. Sanki seni tanıyorlarmış gibi söylüyorlar en güzel ezgilerini. Şimdi her yer seninle anılıyor. Hasretim acıyor. Neredesin anne? Artık ninni dinlemek değil, sana gelmek istiyorum, sana. Bir şafak vakti, yüreğim mahşer yeri. Sırat köprüsünde, ellerim havada. Seni bekliyorum. Neredesin anne?